Arkadaşlar merhaba. Ee, salıncağı kapatmıştık. Üzerine falan örtüler örtmüştük. Kediler çünkü geliyor, çok fazla üzerinde yatıyor. Yatmayı bırakın, idrar da yapıyor. O yüzden bayağı kirletiyorlar. Üzerine örtmüştük. Şu an hava güzel. Ee, biraz da serin. Gayet güzel. O yüzden e, biraz salıncağa geçip keyif yapmak istiyorum. Bir de çay yaparım. Ben yalnızım şu anda burada. Ee, evin içini arzu ederseniz size biraz göstereyim. Ben pek evin içine girmiyorum da genelde bahçeden video çekiyorum. Yüzeysel de olsa bir çekeyim. Aslında denize gitmeye niyetliydim. O yüzden kapıyı kilitledim. Bir bakalım, kapıyı açayım da. Yüzeysel de olsa bir, olsa bir çekeyim. Burası oturma odamız. Kışın buraya soba kuruyoruz. Sobayı şuraya, soba koyuyorsun. Sobayı şuraya koyuyoruz. Kanepeyi şu yan tarafa alıyoruz. Ee, böyle burada oturuyoruz. Burası oturma odamız. Çok güzel, çok sıcak bir ortamı var. Ve de e, şurada bir sobayı yaktığımız zaman evin tamamı ısınıyor. üç artı bir burası. <coughs> e, burası antremiz. Antrede de böyle e, otantik şeyleri çok seviyorum. Şu şöyle bir çektiğimiz var. Şurada bir rahlemiz var. Bu hediye gelmişti bize. Kur'an için. Ee, şu parfümler, burada bir firma var. Ee, kapanıyor artık. beş katlı bir firmaydı. Şey altı mıydı? beş, beş katlı firmaydı. Oldukça da güzel. Ee, züccaciye bütün ürünler vardı burada da. Bitirdi bitirdi. Şu an son katı e, faaliyette. Onları da elden çıkarıp kapatacak orayı. Bu parfümler e, normalde bu dolma parfümler e, şunlar elli lira İstanbul'da sormuştum mağazalardan. Bunu erkek parfüm kendim için aldım. E, burada mağaza kapanıyor diye yirmi beş T L'den veriyor bunları. Geçen geldiğimde de iki tane almıştım. Güzel de çok kalıcı değil tabii fiyatına göre orantılayınca. Çok kalıcı değil parfümler ama e, gene de hiç yoktan iyi. Ben bol bol sıkmayı sevdiğim için sıkıyorum bol bol onları. Şöyle bir e, şeyimiz var. E, sedirimiz. Bunlar da gene e, alt zeminini şeyle yapmıştık.
E, palet tahtalarıyla yapmıştık. Şu üzerindeki e, minderleri falan Urfa'dan, internet üzerinden aldık. Urfa'dan geldi bunlar. Şöyle e, metal obje, objeler, bakır tarzı şeyler çok hoşumuza gidiyor. Bakarsanız şunlar, yani bunların hepsinde bir yaşanmışlık var. Bakın şunlara. Kullanmaktan ne hale gelmiş. Ben e, bunları parlatma taraftarı değilim. Eşim de aynı benim gibi. Böyle bu haliyle yaşanmışlıkları üzerinde kalsın diye böyle tutuyoruz bunları. Şurada da var bakın şöyle. Bunlar bakır böyle. Ee, bunun haricinde ha, şurada da var gene bir tasımız. Nargilemiz burada. Ee, şöyle bir bebeğimiz var. Burası da kışın sonbaharda falan şurada oturup da şu bahçeyi, yağmuru falan izlemek mükemmel oluyor. Şurada e, şöyle, bunlar da gene o bakırlarımızın devamı. Bunlar çam kozalakları, boyamıştık onları. Bu şekilde bir görüntü oldu. Ee, burada bunları da, bunlar farkındaysanız e, geri dönüşüm genelde. Şu üzerindekiler o kadar güzel görünüyor ki Mudolardan falan ancak e, böyle bir şey olur ve de çok yüksek fiyatlarla satılır belki de. Bu e, mısırları geçen hafta hasat etmiştik. Mısırların üstündeki e, şeyler, püsküller. Atmak yerine şu sepet de e, dibi çıkmıştı, atılacaktı. Eşim atmak için koymuştu. Bunu da böyle yaptım. Onun da çok hoşuna gitti. Hatta ben verandaya koymuştum bunu. Eşim e, içeriye koymamızı söyledi. Çok güzel bir görüntüsü var. Aynı Mudolarda satılanlar gibi. Çam, çam kozalakları aynı şekilde. Ha, onun haricinde bakın. Şöyle bir e, şey yapmıştım. Bunu da gene bakın. Böyle çam kozalakları o natürel çuval iplerinden bu şekilde çocuklarımın da resmini koyarak <clears throat> küçüklük resimleri, tabii şu an çocuklarım büyüdü. Böyle bir resimlik de elde etmiştim. Burası banyo, yüzeysel geçiyorum. Ee, burası mutfağımız. Mutfağımız oldukça güzel, geniş ve şu antreyle birlikte birleştirilmiş ve beyaz olduğu için çok güzel aydınlık bir görüntüsü var. Bu şekilde şurası da aynı kış bahçesi gibi, yani şura, şura komple açık. Oralar açık olduğu için e, kış bahçesi görünümünde güzel bir ortam oluyor burada da. Yani az önce söylediğim gibi e, kışı özlemeye başladım. Kışın farklı bir güzel, yazı da farklı güzel ama şeyi daha da güzel. E, sonbaharda falan böyle yağmur falan yağdı mı çok güzel bir görüntüsü oluyor buranın da. Şurada şu antrede oturalım.
Şurada oturup kitap okumak, yağmuru izlemek çok güzel oluyor. Arkadaşlar, her bir de burada çocuk odamız da var. Hepsini gezdirmedim. Yatak odasına da o tarz yerlere yüzeysel girdim. Şurada e, ranzamız var. Şu çocukların dolabı, ranza var burada. Bu biraz dar bir oda olduğu için böyle ince uzun. Planlamayı aslında yanlış yaptık. Bu kapıyı buradan değil de şu gece holünün olduğu kısımdan şuradan vermiş olsaydık, şuradan ee, çok daha güzel olurdu. Hani bir yatak oraya, bir bazada şu tarafa şöylece koyardık. Ee, böyle ranza şeklinde olmazdı. Bağımsız yataklar olurdu ama bunlar gerçi ayrılıyor birbirinden. Bağımsız iki yatak olabiliyor. Ama o şekilde olurdu. O da hiç aklımıza gelmedi. Öyle yapmış olsaydık çok daha güzel planlı olurdu burası. Arkadaşlar, kendimi de göstereyim buradan. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.